Arkadaşlar merhaba. Şimdi R S birimizde özel bir işimizi yapacağız. kırk beş derece. Ben çarkları bağlayayım, hemen anlatmaya geçiyorum. Çarklarımızı bağladık. Hemen dişlimizi göstereyim. İşimiz kırk beş derece. Karşılığımız da kırk beş derece. Zaten kırk beş derece sağ sağ çalışır, doksanı tamamlar. Yalnız işte sağ olduğu için her tezgahta yapamazsın. R S birde solu yapamazsın pafterlerde. Toslarda da sağa yapamazsın. Yaparsın, bu kafayı atlatman lazım. Köprüyü geri alıp bu kafayı hop tamamen atlatıp arkadaki bütün çark sisteminin değişmesi lazım. Tezgahımızı yaklaştırıyoruz. Switchlerimizi ayarlıyoruz. Yataklı puntamızı basıyoruz. Ondan önce güzel bir yağlama. Yataklarımızı yağlayalım. Arkadaşlar diş açma videomuz bir sonraki videoda. Görüşmek üzere.